Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu ne? on on ya hep her şeyi Robux yapmış. Zirveye ulaş oynuyoruz. Zirveye ulaş bir tane tren şeyi varmış. Ondan kayacağız. Bu arada ben bayağı bir zirveye çıktım. Şöyle göstereyim. Bugünün dördüncü videosu. Bugünün dördüncü videosu olduğu için like atıp abone olmayı ve abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Ba- bak bunu da şey yapacağım. Bayrağı yükselt. Ah be, büyük bayrak Robux. Bunu da en tepeye asacağım herhalde. Türkiye bayrağımızı asacağız. Ama en tepeye ulaşmak birazcık zor herhalde. Bakayım daha ne kadar var. Yani birazcık var ya da <laughs> sıkıntı yok yani. Çıkarız, ne olacak yani. <laughs> Oha ya. Ne kadar çok var ya. Ulan ben buraları nasıl geçeceğim ki? Bir dakika, bir yer var. Tamam, buraya bir gel. Şu her şey de Robux'lu. Her şey Robux'lu. Her şey Robux'lu. Adam Robux harcasınlar diye her şeyi yapmış maşallah. Bu arada burada düşenler falan var. Neden düşüyorlar ki? Bence düşen bir şey yok. Bazıları da tırmanıyor. Ama bence böyle gitmek daha mantıklı. Aha, o kim? Oraya geçtik. İşte en sonunda şuradan kayacağız. Oradan kaymayı çok istiyorum. Ama yapabilecek miyiz bilmiyorum. Bir de ücretsiz demiş. Ta tıklıyorsun. Oyunun Roblox grubuna katıl diyor. Allah Allah. Oyundaki her şey Robux'lu arkadaşlar. Görebileceğiniz her ama her şey Robux'lu. Bu yüzden bilmiyorum. Aşağıya düşenler var. Yanlışlıkla atlayanlar da olabilir. Ama bu zirveye nasıl çıkacağım ya? Vallahi çok zor gibi olacak. Siz videoyu beğenip aşağıdan like atıp abone olun. Ben buraya da çıkarım. Sen ne kadar uzunsun ya. Arkadaşlar dur. Böyle çık çık sıkıldım ben. Bir macera yapalım. Şuradan şuraya atlayalım. Aa, tut tut. <laughs> Çok iyiydi. Şimdi oradan oraya atladım ama ben nasıl geri oraya ineceğim? Ee, inmesem mi? Artık böyle mi çıksam? Ama inmem de lazım. Ha dur, şurada yol gördüm. Ah, ay, tamam. Buradan çünkü çıkmak daha şey akıllıca bence. Çünkü orada bence daha yavaş çıkılıyor. İyi ki otomatik tırmanmayı var. Robux'ta yapmamış.
Onu, onu da Robux'ta yapsaydı artık oha. Oha, oha, şunlara bakın. Demek ki orada üç tane şey, üç tane seçenek var. Ama orası gökyüzünün neresinde? Anlamadım ki ben oralar nereler. Çok var daha, çok daha çok çalışacağız. Hadi koş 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 koş. Türkiye bayrağını elime alacağım. Ana atlayarak çıkıyor doğru ya. Atlamak benim hiç aklıma gelmemişti. Ulan ben Türkiye'yim. Bir de şöyle kestirmeleri kullanarak gidersem çok daha hızlı çıkabilirim. Çocuk çocuk bak seni nasıl geçiyorum. Gördünüz mü? Onun yaptığı taktik bayağı iyiydi. Ulan ben Türk'üm lan. Elimde Türk bayrağıyla geliyorum. Hadi bakayım. Ama bak onu da geçtim, gördünüz mü? İşte bu sayede böyle geçe geç onları. Ama bak mesela öyle çıkınca ne fark etti? Ben seni yine hemencecik geçtim. Merdivenlerden böyle hızlıca çıkabiliyorsunuz. Bu da acayip güzel bir şey. Hop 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 hop. Hoppa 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 hoppa. Çok riskli bir yerden çıkıyorum ama ben ya. Dur şimdi kendimi riske atmak istemiyorum. Çünkü bir daha ben buraya kadar çok zor çıkarım. O yüzden hiç kendimi riske atmaya gerek yok. Hemen şöyle atlayıp duracağız böyle. Bu video biraz sıkıcı olabilir. Çünkü sadece böyle atlamamı izleyeceksiniz. Huu, sadece düşmemem lazım. O kız nerede kaldı ya? O kız gelemiyor. Herhalde aşağı düştü. Aşağı düşmek hiç istemiyorum. Aşağı düşmeden sıkıntısız bir şekilde buraya geçmek istiyorum ya. Of. Of, kaç bin tane merdiven çıkacağım. Of. Şimdiden ben çok sıkıldım ya. Ama bir yere daha vardık. Şöyle yerleri görünce mutlu oluyorum nedense. Ne bileyim sanki bir, bir yere vardık gibi. Sonuna vardık gibi. Ama yine de dinlenme noktaları. Ama ben dinlenmedim. Dinlenmek yok. Ne yazmışlar? Dur ne yazdıklarını okuyayım. H H H I I I e, soru işareti. Hı. Ne saçmalıyorlar bunlar ya. Oğlum siz yine mi benden daha öne geçtiniz? Ünlem <laughs> soru işareti. Bu ne ya? Siz benden daha öne geçemezsiniz. Üzgünüm. Benden öne geçmenize izin veremem. He, ilk önce ben varacağım. Herkesten önce ben varacağım. Hiç kusura bakmayın, sizi geçeceğim. Sizi de geçeceğim, herkesi geçeceğim. Geçeceğim derken aşağı düşmeyeyim, çok gülerim. Uuu, gülmem hatta ağlarım, ne güleceğim. Uf of of. Hadi şunun en yukarısına çıkıp oradaki treni görmek istiyorum. Kaç dakika sürecek acaba? Hiçbir fikrim yok. Ama çok yorucu. En sonuna çıkmak.
Bir tane daha kız var, onu da geçiyorum. Öyle bir hızla gidiyorum ki düşüyordum ben. Ama neden oralardan gittiğimi de sorgulamayın. Çünkü oradan daha hızlı bir şekilde bence çıkılıyor. Buralardan. Hemen uçarak gidiyorum. Of. Of. Oğlum bu ne lan? A, B, C, D ve F, G, H, I. Hayır. J, E, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Y, J. Oğlum bu ne lan? Çok yoruldum. Uf. Aa, bittim ben. Oğlum ben seni geçmemiştim. Ge- geçtiğim kız. Hayır. Huu, çok korktum, çok korktum. Huu. Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? En aşağılara kadar düştüm. Hmm, en baştan bir daha çıkacağım. Huu. Ya o kadar da gelmiştim. Çok iyi gelmiştim oralara kadar ya. Ben bir daha nasıl geçeceğim? Bir dakika lan, bu çocuklar. Bu çocuklar sanki ben bir yerden tanıyorum. Ya bu çocuğu, bu çocuğu tanımıyorum ya. Hayır ben en baştan onlara nasıl yetişeceğim? Sen ne zaman buraya geldin lan? Oha, çok hızlı koşuyor. Bir de Brezilya bayrağı yükseltiyor. Ben Türk'üm. Hayır, hayır. İşte bu Türk gücü. Düşmez öyle hemen kolay kolay Türk. Oğlum bu adam hile yapıyor ya. Vallahi hile ya. Şuna biri bir şey desin. Beni hileyle bile geçsen seni yine gelir geçerim. Sen git git kontrol noktasından bir şeyler al. Kontrol noktası ne? Dinlenme noktası. Ah, Türk'ün gücünü gördün mü lan? Öyle pes edersin. Türk pes ettirir. Hayır! Türk pes etmez, ettirir. Dedim ben. Öyle adam tersine çıktırırlar. Ben Türk'üm. Ha ha ha. Yalan yarış yapalım. Bak yine oraya atladı. Çaresizlikten. Ha ha ha. Arkadaşlar galiba ben bir yere geldim. Çekilin lan, Türk bayrağı geldi. Çekil. Türk bayrağını öyle asarım lan. Başka asabiliyoruz mu? Asamıyoruz. Türk bayrağımı buraya asarım öyle. Ne oldu lan? Türk'üm lan ben. Ve bu sefer ilk defa sizlerle beraber bineceğiz. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Yaptım. Vallahi gidiyoruz. Hemen şöyle bir ekran fotoğrafı alayım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Türk bayrağımı da çıkarayım. Gidiyoruz. Hadi gidelim. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Olamaz. Şöyle bir tane daha ekran fotoğrafı alayım hatta.
Aa, çok iyi. Allahu Ekber. Bana bir şeyler oluyor. Ya ayı kasıyor. Dayanamıyor tablet. Wow, çok hızlı lan. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yeter. Aa, lan ne oluyor? Oh yeter artık. Aa, öleceğim galiba arkadaşlar arkadaşlar. Bay bay. Hala mı yaşıyorum lan ben, ne oluyor oğlum hala bitmemiş bitmemiş hala bitmiş lan, ben aşağı mı iniyorum, ne oluyor, aşağı indirmeyin beni, geri yukarı çıkarır. Lan oğlum indirsene de beni artık. Of nasıl bir takla attık öyle, midem bulanıyor, oyun oyun kasıyor, tablet algılamıyor artık, tablet bozuldu artık. İndirin beni, çok kötü midem bulanıyor, çık çık indir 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 indir. Ee, aa. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor, indir. İndirin beni. Lan indir. Ben Türk'üm lan. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Arabamla gidiyorum lan. Düşmanları yok edeceğim. Hadi. Hadi lan, ne oldu oğlum? Ben neredeyim ben sanki? Bir arabada değilim lan, arabadayım ya işte. Ben Türk'üm. Kırmızı trenden giderim. Hadi bakalım. Korkmayacağım lan. Yani Türk'üm ve korkmam. Oh. İndirirseniz aşağı indirin lan. Erkekseniz lan. Öyle beni yukarı çıkarırsınız işte. Korkarsınız. Ya, öbür trene de bir binelim. Arkadaşlar. Burada iki tane daha tren var. Ama zaten şu benim bindiğim kırmızı mı? Evet, bu zaten benim bindiğim kırmızı. Şu birazcık farklıya benziyor. Pardon, bu zaten benim bindiğim kırmızı değil. Bu başka bir şey. Buna da binelim. Ha, buna binmek Robux'luymuş. O zaman arkadaşlar, bugün de tren, bugün de zirveye çıkıp trenle şey yapma, aşağı doğru inme oyunu oynadık. Umarım sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hep İtalyan bayrakları ya. Hep İtalyan. Ulan var ya, bir sürü dikebiliyor muyum lan? Ah ah ah.
Bir tane daha, bir tane daha. Yetmez. Yetmez, Türk'ün gözünü herkes görecek. Bir tane daha dik. Oyunu yapımcısı bana diktirmiyorsun değil mi? Hadi, hadi. İki tane öyle, ben de iki tane dikerim. Aa, öyle çekersiniz bayraklarınızı. Bay bay. Şöyle tam Türk bayraklarını şöyle giyeyim ben de şöyle.